Hiç görev verecek kimseyi bulamıyorum. Aha, orada bir çocuk var. Hemen onun yanına gitmeliyim ve ona bir görev karşılığında bin akçe vermeliyim. Hadi gidelim. La, ya bu ne güzelmiş ya böyle. Böyle böyle geziniyorum. <laughs> Çok iyiymiş. Şimdi en iyi gücümle şimdi buraya yapacağım. Aş. Ne? O gelen kim ya? Öyle. Hey çocuk, sana bir görev vereceğim. Eğer kabul edersen karşılığında bin akçe kazanacaksın. Var mısın bu göreve? Ne? Bin akçe mi? Vallahi bin akçeyi verirsen tabii ki de yaparım. Neymiş o görev? Eğer beş saniye içinde o tahterevalliyi dik durdurursan, hep, hep yatay durursa, hiç yere değmezse sana bin akçe vereceğim. Var mısın bu göreve? Tamam ulan, varım. Şimdi mi yapacağım peki? Eğer yaparsam şimdi de yaparım. Ama bin akçeyi vereceksin, tamam mı? Ulan vallahi vereceğim, vallahi vereceğim. Benim amacım insanlara görev yaptırıp karşılığında ödül vermek. Sana da bir akçe çıktı. Yapacak mısın? Hadi yap da görelim. Tamam, varım ulan. Aha da yapıyorum. Şimdi hadi yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir, iki, üç. Ya olmadı ya. Bir tane daha deneyebilir miyim lütfen? Tamam. Sırf senin için üç hak veriyorum. Çünkü, çünkü benim görevlerime hiç kimse katılmak istemiyor. Sen katıldığın için sana üç hak veriyorum. Hadi bakalım. Tamam ulan. Yapıyorum ahanda. Şimdi haydi bismillah. Hadi. Hadi bir, iki, üç, dört ve beş. Oldu. Oldu. Ver paramı. Ver çabuk. Tamam mı? Vermek zorundasın. Tamam evlat. Al bakalım paranı. Oha! Cidden verdin. Neyse ben bununla hemen gidip marketten bir şeyler al, kutu almalıyım. <laughs> Hemen bir şeyler alayım. Madem bin akçem var, birazcık cömert davranalım değil mi? Açalım. Lan bu adam nasıl verdi bana bin akçeyi?
O jöle ayı çıktı. Bende yoktu. Güzel oldu. Hiç iyi bir şey gelmiyor. Bu son açışım bak. Güzel bir şey gel artık. Kazıklıyor mu Kapitalios abi ya? Yok canım yok, olur böyle şey. Valla kazıklıyorsun sen beni, ben gidiyorum ya. Öf. En azından üç yüz seksen altı param var, o da iyidir. Neyse arkadaşlar. Böyle iyi kalpli insanlara yardım edin. O iyi kalpli insan bana yardım etti. Bir gün ben onu yar- ben ona yardım edeyim mi? Yazın.